Japonya'nın dünya üzerindeki en iyi ülke olduğunu kanıtlayan üç şey. İlk olarak Wagasa adındaki bu lüks şemsiyeler Japonların geleneksel şemsiyesidir. Bambudan yapılan wagasalar hem çeşitli renklerde yapılır hem de geleneksel Japon motifleriyle süslenir. Bu geleneksel Japon şemsiyeleri Japon tarihinde özellikle samuraylar tarafından sıkça kullanılmıştır. Ardından Japonya sokaklarında bu şekilde tatlı patates minibüsleri bulunur. Minibüslerde fırınlanan bu tatlı patatesler sadece ayağınıza gelmekle kalmaz. Aynı zamanda çok makul bir fiyata satılır. Bu patatesler o kadar lezzetlidir ki minibüs sizin sokağınıza varır varmaz hemen patateslerin kokusunu alabilirsiniz. Ardından Japonya'daki bu leziz noodle'lar o kadar rağbet görüyor ki birçok insan sadece bu noodle'ı yemek için Japonya'yı ziyaret ediyor. Normal noodle'ların aksine bu noodle'lar tabakta servis edilmek yerine profesyonel şefler tarafından özel olarak akış halindeki suyun içine bırakılarak servis edilir. Su içinden size doğru akan noodle'ları yemenin en eğlenceli kısmı ise onları yakalamaya çalışmaktır. Son ama en iyisi olarak Japonya kıyafet askıları konusunda tüm dünyadan bir adım öndedir. Japonların kıyafet askılığında bulunan ve yapboz parçasına benzeyen bu şeye ilk bakışta bir anlam verememiş olabilirsiniz. Ama bu parçaları kıyafet askılığınıza geçirdiğiniz zaman tüm kıyafetleriniz mis gibi kokacaktır. Bunlardan favoriniz hangisi?